Gülünce gözlerimin içi gülüyor. Kendimi senden alamıyorum. Cesaretim yok ki soramıyorum.
Bir şeye sıkılmışsın sen. Giyineyim hemen eve gideriz.
İhsan bırakacak eve seni.
Beraber gitmiyor muyuz?
Ben sonra geleceğim. Sonra beni bul.
Bir şey sorabilir miyim? İpek Oteli'ni arıyorum.
İstanbul'a ilk mi geliyorsun?
Evet. Bana İpek Oteli'ni sağlık verdiler.
Beni burada bekle. Gel.
Oo, Hasan! Hangi rüzgar attı seni?
Ne haber?
Zaman ne kadar çabuk geçiyor. Kaç yıl oldu sen bizim otelden ayrılalı?
16.
<laughs> Dün gibi. Kim bu delikanlı? Adı ne?
Murat.
Murat. Akrabam olur.
Bu otelde kalacak. Benim Anadolu'dan gelip yıllarca kaldığım odada. O tavan arasındaki 21 numarada.
Buyur Hasan abi, nargilen.
Anlat.
Soyumdan yalnız anam var yaşayan, bir de ben. Babam yeni öldü. Çok çektik o öldükten sonra.
Anlıyorum.
Yeminliyim. Anamın yüzünü güldüreceğim.
Ben de yeminliydim.
Ekmek paramı, geleceğimi kazanmaya geldim İstanbul'a. Toparlanır toparlanmaz anamı da alacağım yanıma.
Yazılarımız bir.
Şansım varmış sana rastladım. İyi insansın.
Hemen karar verme.
Hiç merak etme Hasan. Ateş gibi çocuk. Yetiştiririm yanımda.
Hasan abi. Sağ ol Hasan abi. Yalnız değilim artık İstanbul'da.
Değilsin. Çalış. Bekle beni. Arayacağım.
Sabaha kadar bekledim seni. Uyuyamadım.
Dolaştım.
Dolaştın mı? Kiminle?
Kendimle.
Kendinle mi?
Anlamazsın.
Ne demek anlamazsın? Anlat öyleyse!
Anlamazsın ama anlatayım. Yıllar öncesinin Hasan'ı. Temiz, umutlu, genç ama yalnız.